Hop. Hadi bakalım. Hadi aşkısı. Hop. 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 Allah. Keyiflere gelsin. Hop. Hop.
Dediler ki seninki buldu bir başkasını, unuttu seni o saniyede.
<laughs> Hadi can. <laughs> Düşme ama dikkat et.
İçime bir kurt düştü mü düştü, dua et uydurmuş olsunlar.
Hop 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 hop. Hadi bakalım.
İyiyim hoşum ama aldatılırsam çıkar o zaman iş çığırından.
Binemedi.
Yeri göğü inletirim, dilerim ki namımı duymuş olsunlar. Valla valla yakarım çıranı, valla valla acımam onu bil.
Hop. Uuu, alırım.
Valla valla sıkarım canını, valla valla acımam onu bil.
Uuu.
Ciğerim yanıyor öyle böyle değil, hele bir dene de gör bu deliği.
Hop. <laughs>
Tersimi düzümü dönünce gözümü sen bilirsin en iyi.
Hop. <laughs> Hadi bakalım. Hop. <laughs> Hop.
Valla valla yakarım çıranı, valla valla acımam onu bil.
<laughs> Hop. Hop.
Valla valla sıkarım canını, valla valla acımam onu bil.
Hop. <laughs> Hop.
Ama sevdaya tutulduysan, kalbine söz geçiremez olduysan, elbette ki aşka saygımız sonsuz, biz de çekiliriz aradan.
Baksana ne güzel hala.
Gelip oturursun karşıma dersin ki seviyorum, onsuz yapamam.
Evet. <laughs> Evet evet ben de çekiyorum zaten.
Kan içeride kızılcık şerbeti der ama bitiririm rol yapıyorsan. Valla valla yakarım çıranı, valla valla acımam onu bil.
Evet, Allah korusun anneciğim. Hiçbir zaman elini bırakma.
Valla valla sıkarım canını, valla valla acımam onu bil.
Evet. Çok mu var karşıda?
Ciğerim yanıyor öyle böyle değil, hele bir dene de gör bu deliği.
Selen navigasyona bakıyor annesi şimdi.
Tersimi düzümü dönünce gözümü sen bilirsin en iyi.
Tiyatro parkı neymiş burası ya?
Valla valla yakarım çıranı, valla valla acımam onu bil. Valla valla sıkarım canını, valla valla acımam onu bil. Valla valla yakarım çıranı, valla valla acımam onu bil. Valla valla sıkarım canını, valla valla acımam onu bil.
Alaz bir de sen tut.
Ne yapıyorsun?
Dikkat edin Alaz. Nen. Schön spielen.
Ne yapıyorsun bana? Ya Allah!
Bağırmayın. Şşt, alo. Köşesiyle başlıyorum. Muhteşem. Seni de çekeceğim teyzeciğim, tamam. Peki. İlk önce Elmi'yi çekiyorum. Köşemize oturmuş. Şimdi böyle havuzdan geliyorum. Küçük aslanları çekiyorum. Ne oldu Şale oğlum? Ne oldu? Pomes güzel mi?
Vallahi Elmira bizi terk etti.
Yok, terk etmez ablanız sizi. O sizi çok seviyor. Bak ne güzel bir gün geçirdik hep birlikte.
Yani
Hayır canım. Elmira bir gül halacığım. Hadi bir gülümse aşkısı. Hadi bakalım.
Genel.
Gülümse. Hadi gülümse. Elmoş gülümse. Mavi boncuk. Ana bu ne burada? Hii, terbiyesiz Işıl. Amca bize parmak gösterdi şimdi. Oldu mu Işıl yani? Oldu mu Işıl'ım?
Anne bu gitmiyor. At gibi koşuyorum gitmiyor.
Annem Şanel burada, Şanel burada. Ay, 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 ay.
Ne?
Vav, hadi poz verin bana. Hani poz vermek? Hani kuş nerede kuş?
Dur dur. Hadi yap böyle.
Kuş nerede? Aa, hepiniz böyle yapın bana bakayım. Hadi bakayım.
Güneş yap böyle. Güneş güneş böyle yap.
<laughs> Allah donuyorsun annem. Hadi bir gülün. Hani gülmek?
İki.
Cheese. Ay ben sizi yerim. Bay bay.
Ya ya.
Kuş uçtu. Bağırmayın. Bağırmadan. Kuş uçtu kuş. Hadi paylaşın. Biriniz oraya, biriniz oraya. Ya her şey var, bu kadar da olmaz ki. Benim mi?
Tamam.
Benim mi kankam? Arabada.
Tamam.
Ay bulmuş sobe. Sobe. Hadi teyzeciğim.
Yakalandım ya.
Ay yakalanmış. Sobele. Hadi oğlum. Büyümüş de saklambaç oynuyor. Yerim ben sizi.
Hadi sen yap abla. Yedi. On yedi.
Ay bir on mu oğlum? Aferin benim çocuğuma. Birle on. Aferin. Neredeler teyzem? Git bul onları. Hadi git bul.
Buldum.
Buldun. Ay ben seni yerim.
Hadi Güneş. Elmira sen niye ben geçti.
Bulmuş.
Tamam.
Ta.
Yedi.
Bu, hadi oğlum gel arayalım. Neredeler bakalım. Gel bakalım. Aa, aa, ay nerede bunlar? Aa. Gel bakalım. Ay buldu. Buldu. Git bak bakalım Elmira nerede? Gel Elmira'yı bulalım gel. Gel. Hadi tamam. Koş Elmira'ya. Koş çocuğum. Koş teyzeciğim. Hadi yakala Elmira'yı.
Elmira.
Elmira. Elmira. Koşun. Koşun.
Şöyle.
Buldum. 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 Buldum.
Hadi sen Güneş. Şimdi sen sayıyorsun bana. Hadi. Çok iyi yapıyorsun. Ama sen sayıyorsun. Elmira.
Aa, neredeler? Güneş.
Elmira yapıyor.
Neredeler oğlum?
Elmira.
Elmira. Nerede Elmira ile Alaz? Aa buldu benim oğlum. Aa, aa, Alaz'ı da buldu.
Tabii. Tabii.
Aa, ama buldu Güneş sizi, yok sobe.
Hadi sen say.
Evet.
Say, say Güneş. Elmira hep beni takip et. Tamam mı?
Şu.
Hadi say buraya. Buraya say.
Aa, kayboldu güneş. Bulun bir güneşi. Nerede güneş? Kuk kuk, ay çıktı güneş. Çıktı güneş, kuk kuk. Yerim ben seni. Acaba nereye gitmiş güneş? Güneş. Nerede Elmira? Nerede? Neredeymiş güneş? Güneş yok. Aa, güneş burada. Bak güneş buradaymış Alaz bak. Sobe yap güneş, koş. Koş sobe yap. Koş koş koş. Koş. Koş hadi. Böyle böyle nasıl yapıyorsunuz bakayım? Nasıl bakayım? Alo. Alo. Beni çek anestezi. Ne oldu? Hayır, o aslan eniştenin Benimki beyaz anne.
Senden ne bir haber ne selam gelir oldu, yoksa yerim mi doldu?
Aa, aa, dur enişteyi çekelim biz de bak. Aa, Güneş ne yapıyor enişte oğlum?
Yoluna ektiğim sevgi çiçeklerim unutulup mu soldu?
Çekiyor mu çocuğu? Hadi el salla teyze.
Hani kader bizi ayırsa da bir gün kalpler bir olacaktı. Yoksa gurbetin o yalan kucakları seni de mi uyuttu? Hey, hey gidi günler, hey. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi hatırla. Hey, hey gidi günler, hey. Ne çabuk attın o günlerin pabucunu dama. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara, azıcık zamanından ayır da. Öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra, adımı kalbine yaz beni unutma. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara, azıcık zamanından ayır da. Öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra, adımı kalbine yaz beni unutma. Ah, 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 ah. Bugün o yüzüne gülen dost sandıkların yarın da yanında olacak mı?
İyi günde ne ala, kötü günde firarda için sızlamayacak mı? Öyleyse sımsıkı sarıl kendine, özünden başka yola sapma. Seni gönülden seveni el üstünde tut emi, hatırla daima. Hey, hey gidi günler hey. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi hatırla. Hey, hey gidi günler hey. Ne çabuk attın o günlerin pabucu.